Hepiniz hoş geldiniz. Ben Hasan, sizlerle SKİLL FORCE 2 oynayacağız. Çok beğendiğim bir oyun. FPS dünyasında bence Counter'dan sonra gelen en iyi oyunu oynayacağız. Umarım beğenirsiniz. Gerçi bu oyunu sevmeyen çok az kişi var. Sesten dolayı şimdiden özür dilerim. Ses biraz kötü yerde, hemen göstereyim size.
Görev hedefi. Tüm düşman birlikleri elimine edin.
Çok kötü yere konmuş durumda. Biraz idare edin. Gidelim biraz kan dökelim. Umarım kanı beğenirsiniz. Evet. Dakika bir gol bir. Hemen çatara patara. Bir de şuraya bir bomba sallayalım arkadaşlar. Bir tane daha sallayalım.
Yaylım ateşi altında.
Hoppa. <laughs> İniyor, öldürüyoruz. İniyor, öldürüyoruz. Oo, kafadan da vururum da beni kim vurdu, neyle vurdu? Sniper'la vurdum. Kısmış arkaya arkadaşlar. Görüyorsunuz. Halledeceğiz. Seni de halledeceğiz. Şöyle gidelim. Bakalım.
Bomba at! Bomba atıldı! Düşmanla temas! Düşman
Ha, sniper'ı almışsın, bizi vuracaksın ha. Abi bunlar çok değişik insanlar ya vallahi. Bak bak bak.
Yaylım ateşi altında.
Lan vuracaktım ne güzel ya. <laughs> Ulan dalga geçecektik, geçemedik arkadaşlar ya. Neyse, ikisinin de yerini görmüş olduk, fıstıkları yeri. Gidip oraya direkt dalalım. Arkalarından mı dolaşsak acaba? Şöyle bir gidelim. Gidelim. Aha, geliyor bir tanesi. Gel canım gel. Sana bomba atayım mı şuraya?
Bomba atıldı. Düşman elimine edildi. Yaylım temas.
Aa, vuramadım. Aa, rezil miyim neyim ya?
Düşman etkisiz hale getirildi.
Ulan biri bizi buraya bomba atmış. Kim lan o? Bakalım sniperlar burada duruyor mu? Ya arkamdan gelmiş adam. Snipleri indirecektim ya. Çok güzel olacaktı. Ama oğlum siz niye gidip pısıyorsunuz lan? He? Niye gelmiyorsunuz oğlum? Delikanlı gibi oynasanıza lan. Bak ya. Abi 3 kişiler ya. Utanmazlar ya.
Gel gene ben, gene ben, gel.
Ateşi altında.
Kaç kaldı enerjisinin ya? Bakalım bir. Bir mermilik daha canı varmış aslında. Oha!
Düşmanla temas, düşman silahı doldur.
Şöyle şuraya bomba sallayalım. Bir tane daha sallayalım. Oo, uçurdum. Ağzına attım bombayı. Çok güzel oldu. Abi oha ya adam. Ya makro mouse kullanmalarına nefret ediyorum. Görüyorsunuz değil mi? Burada kimsecikler yok o zaman.
Bana siper ol. Silahı dolduruyorum. Silahı doldur.
Kim vurdu lan seni?
Silahı doldur. Silahı doldur. Bomba at! Bomba atı! Silahı doldur. Düşman etkisiz hale getirildi.
Of. Evet. Makrocuya denk geldik. Alman Hans. Götüningen. Hans'a doğru. Yine Hans vurdu arkadaşlar. Bombayı attım ona. O da bize attı. Vurdu da. Göremiyorum ki alevden. Tabancayla vurdu ya. Hans'ı gördük. Tekrar buralarda o. Arkadaş buralarda da. Gördünüz değil mi? Git lan buradan. He? Keke. Hop. Ağzıma bomba attılar. Kaçamadık da. Bari birini indireydim ya. Bakın nereye düştü. Çok güzel. Harika RPG'si patladı. Çok güzel. Öyle işte. Çaktırmayın. Kendi bombamın da üstüne giderim.
Düşman etkisiz hale getirildi.
Neyse. Vurdum mu acaba? Vallahi kör kör vurmuşum birini. Kaçıncı sıradayız? Yani çok kötü sayılmayız arkadaşlar bu sefer. Bu sefer fena gitmiyoruz.
Düşman elimine edildi.
Oğlum ne oldu lan? Kim attı bombayı?
Tamam.
Bak.
Bana siper ol.
Sen mi attın lan bombayı?
Silahı dolduruyorum.
He?
Bakın şimdi döneceğim. Sniper'la karşı karşıyayız. Merhaba.
Silahı doldur. Silahı doldur.
Pısalım mı? Gel buraya gel. Ağzına sıktım senin. <laughs> Ay çok kötüyüm ya. Al bakalım sana da al. Alman, Alman.
Siper ol. Silahı dolduruyorum.
Oğlum kaç kişisiniz lan? Bomba atmış, bomba atmış.
Düşman etkisiz hale getirildi. Bomba atıldı. Süper. Bomba atıldı.
Bakın teret yapacağım şimdi. Pısınç topluluk sizi, pısınç topluluk sizi. Pompalıyla vurdu beni. Lan yandan vurmuş. O da vuramasa indireceğim demek ki ya. Bak bak bak, gel buraya. Merhaba de. Almancım. Makrocuğum.
Silahı doldur.
Al o zaman. İntikam arkadaşlar, intikam.
Bomba atıldı.
Çok iyi oldu ya.
Bomba at. Bana siper ol. Silahı dolduruyorum. Düşman etkisiz hale getirildi. Tam dikkat.
Kaç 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 kaç, bomba attı bu sefer.
Hop. Düşmanla temas.
Oğlum.
Düşman elimine edildi. Silahı doldur. Bomba!
Oo.
Bilim ateşi altında.
Hadi be, iyi pısmıştık bu sefer.
Düşman etkisiz hale getirildi.
Olacaktı. Tuh be. Ne, sen ne yapıyorsun lan orada?
Elimine edildi.
Bak ya. Kafasına Alman'a tav olduk zaten. Sıktık.
Bomba at!
Gel buraya.
Bilim ateşi altında.
Ha.
Bana siper ol. Bana siper ol.
Oğlum kim vurdu lan?
Silahı dolduruyorum. Bana siper ol. Silahı dolduruyorum. Düşman elimine edildi.
Ya bunlar Muslera gibi. Allah'ını sen defansa gelsin diyor resmen ya. Aa, Alman rövanşı aldı, beraber oldu.
Süper!
Alman rövanşı aldı.
Bomba atıldı. Bomba at!
Gel bak bak burada gene bak. Nereye gitti lan? Öldürdünüz mü? Öldürmeyeydiniz de. Alman'la biz iyi kapışıyorduk ya. Hans'cım.
Bomba atıldı. Bomba atıldı.
Makro kullanıyor ya. Makro sevmiyorum arkadaşlar. Hani ya alabilen var, alamayan var makro mouse şimdi yani ne gerek var?
Görev başarılı.
Görev başarılı. Bu sefer koyduk çocuğu.
Tüm rakipler elimine edildi.
Bu sefer iyi oldu arkadaşlar. Ay. Güzel kapışma oldu. Alman-Türk kapışması oldu. Gerçi adamın makro kullanmasından dolayı 3-2 kaybetmiş olduk. Ama delirttik. Delirttiğimiz için de ekip organizasyonundan çıkartıldık. Olsun, sıkıntı yok. Genel olarak iyi oynadık. En azından diğer oyunlara nazaran iyi oynadık. Arada artı 18 konuşmalar olduysa kusuruma bakmayın. Beğendiyseniz kanalıma abone olun. Takip edin. Şimdilik SKİLL FORCE 2'den bu kadar. Eğer beğenirseniz devamını getireceğim. Yakında diğer videolarımı da göreceksiniz. Özellikle GTA 5 ve Minecraft videoları gelecek. Şimdilik bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Çatlak Oyuncu'dan iyi günler.